Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba da bu sesler de ne böyle?
Flüt sesiymiş ama daha çok ciyaklamaya benziyor değil mi?
Çilek mi çıkarıyor bu sesleri?
Maalesef kreşte flüt öğrenmeye başlamışlar. Ama tam manasıyla öğrenene kadar kafamız bayağı şişecek galiba.
Alkış yok mu alkış? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Nasıl beğendiniz mi konserimi? Şey, biz sonuna yetişebildik. Tam olarak ne çaldığını anlayamadık. Kendi bestem, kendim uydurdum. Ya, öyle mi?
Ya öyle mi? E madem konseriniz bitti Çilek Hanım, ellerinizi yüzünüzü yıkayın da sofraya oturun. Anneyle baba gelmek üzere.
Abimle ablam otursun. Akşam annemle babam gelince onlara konser vereceğim. Şu an provalarını yapmam lazım.
Siz ikiniz sabaha kadar uslu durun, tamam mı? Hadi yarın görüşürüz. <laughs> Şu raporumuzu da alalım. Hmm. Her şey tamam. Suzancığım, hadi çıkalım.
Geldim hayatım, gel.
Ay.
Ah, tamam.
Ha, tamam. Hadi bakalım.
Ay.
Oo, hava da bayağı soğumuş. Kaldık mı böyle incecik?
Ay soğumak ne kelime, buz tutmuş buz. Ama neyse arabaya kadar iki metre bir şey var, üşümeyiz. Ay Allah senden razı olsun Betüş.
Hı.
Bu havada sen beni arabayla eve bırakmasan ben taksi beklerken böyle donar kalırdım.
Ay ne var ya, karşılıklı oturuyoruz şunun şurasında, aşk olsun. Hadi çıkalım hazırsan gel.
Sağ ol. Ay dur ışıkları kapatayım geliyorum.
Tamam.
Heh, buldum.
Ne oldu?
Çarpıldım.
Ne? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben ışıkları söndüreyim dedim. Beni elektrik şey yaptı galiba.
Ay Allah korudu.
Ha öyle oldu.
Ay yok Suzancığım, yarın sabah hemen erkenden bir elektrikçi getirip bütün prizleri kontrol ettirelim.
Olur.
Ah canım. Allah. Efendim? A- anne ben seni sor... Ne? Nasıl yani? Yok ben hemen çıkıyorum.
Ha Betüş.
Ha.
Ya benim içim bir tuhaf. Bana bir şey mi oldu ya? Ha?
Ay.
Ha? Aman ya Aa, aa!
Maalesef.
Ay Betüş, ben bu saçla nasıl eve gideceğim? Aa, ama ben unuttum. Senin araba var değil mi? Onunla gideceğiz. Gidemeyeceğiz. Doğru ya. Sen demin annene hemen size geliyorum dedin değil mi? Dedin. O halde ben nasıl gideceğim eve? Ay çok mu acilmiş durumun Betüş?
Ay Perihan teyze kaybolmuş. Annem sesleniyormuş sesleniyormuş duymuyormuş.
He?
Yani canım annem çağırıyormuş, arıyormuş telefonla bulamıyormuş.
Ha, ne oldu acep?
Ay, bilmiyorum ki. Yani koskoca kadın bir şey olmaz herhalde ama annem çok telaşlanmış. Onun için benim hemen gitmem gerek.
E, iyi, e, git bari. Bu benimkinden daha acil bir durum gibi. E, peki ben... Ah neyse, ben bir formül bulurum. Olmadı burada yatarım bu gece. Sen de yarın sabah kuaför Gaffur'u alırsın. Gelir iki maşa bir şey yapar düzeltir. Değil mi?
Olmaz öyle şey.
Ee, ha.
Aa bir dakika. Senin ehliyetin var mı?
Var.
E, tamam o zaman ne düşünüyoruz?
Ne düşünüyorsun?
Hayatım al sen şu arabanın anahtarını bakayım. Ha, güzelce arabayla rahat rahat gidersin eve, tamam mı?
Ee? Aa, olmaz Betüş, alamam. E ben alırsam sen eve nasıl gideceksin? Hem ben...
Ay sen beni merak etme, ben bir şekilde giderim.
Ama...
Hadi hayatım sus, biz arkadaşız, daha fazla bir şey duymak istemiyorum.
E, a, ya Betüş, benim ehliyetim var ama ben o ehliyeti alalı on yıl oldu. Bir kere arabayı alayım trafiğe çıkayım dedim. İki kişi birbirini tokuşturdum. Ay, ne olacak şimdi ya? Aman.
İşte geldim.
Nerede kaldın Betüş? Salına salına geliyorsun. Perihan yok, kayıp.
Anneciğim ne bu telaş? Koskoca peri nereye kaybolur yani?
E, bilemiyorum ama sabahtan beri sesleniyoruz, sesleniyoruz, yok.
E belki bir işi çıkmıştır kadıncağızın, size ne?
Aa, öyle bile olsa seslendiğimiz zaman bizi duyardı Betüş. Bak inanmıyorsan. Perihan teyze. Perihan teyze.
Belki de size küsmüştür, ne biliyorsunuz?
Yok canım, küs falan değiliz. Hatta bu sabah onu kahveye çağıracaktım. Bana öyle inanmayan gözlerle bakma. Dene bakalım, sen seslen.
Perihan teyze! Perihan teyze! Allah Allah! Gerçekten de ne ses var ne de gelen giden. Bu işte bir tuhaflık var ama... Sihirli aynadan niye göremiyoruz?
Asıl enteresan olan da bu zaten.
Ne?
Sihirli ayna her yeri gösteriyor, bir tek Perihan'ın şatosunu göstermiyor. Sanki sihirleri uçmuş, yok olmuş.
Allah Allah, bu işte bir tuhaflık var. Şimdi ben de çok merak ettim. Ne yapsak Eda, gidip bir bakalım mı?
Nereye?
Cam şatosuna.
Aa, ama şatosuna giremeyiz ki. Onun şatosu bizimkiler gibi değil. O başperi olduğu için biliyorsun sihirle girememe ihtimalimiz çok yüksek.
O zaman biz de sihirle kapıyı kırarız.
Tabii gerekirse kırın vallahi.
Evet evet, yok benim de içim rahat etmeyecek. Hadi gidelim. Ha anne sen bir Sadık'ı arar mısın? Biraz gecikecekti. Ya da sen arama, ben kendim ararım yoldan. Hadi Eda.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin baba.
Nasılsın güzel kızım?
İyi.
Benim bir tanem. Ne haber oğlum? Bak sana bir şey yapacağım. Burası niye bip diyor da burası bap diyor ha? Bap bip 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 bip. Ah telefon. Tamam. Alo. Ah merhaba. Ha? Ah ciddi misin? Ee, <clears throat> e, şey ya hay Allah ya ben eve şimdi girmiştim. E, İstersen hemen gelebilirim şekerim. Ha e, peki tamam. Tamam tamam. E, çok selam söyle. E, bir de haber alınca mutlaka bize bildir. Oldu mu? Tamam şekerim, öptüm, görüşürüz sonra.
Ne olmuş baba?
Ee, çocuklar, e, Perihan teyzeniz ortalıklarda yokmuş. E, Eda teyzenizle anneniz e, evine bakmaya gittiler.
Ya, umarım kötü bir şey olmamıştır.
Umarım.
Çocuklar bakın, bakın e, somut bir haber alıncaya kadar hepimiz pozitif olmak durumundayız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, çok güzel. Şimdi anneniz olmadığına göre yemeğinizi yiyebilirsiniz. Sen git Ceren'cim kardeşini al getir, ben de sofrayı kurayım. Tamam?
Ben de yardım edeyim.
Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. Bu kadın nereye gider acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.